Men rabbüke ve men nebiyyüke ve ma dinüke ve ma kitabüke.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh.
Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Hocam öncelikle Herdüalem kanalına hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Bizi kırmadınız. İnşallah sorularımıza yanıt vereceğiz, aktaracağız bilgilerimizi inşallah. Hocam sizi tanıyabilir miyiz ilk önce?
İnşallah. Ben Mehmet Kurtaran, Erzincan İl Müftülüğü'nde çalışıyorum. Manevi rehber olarak KYK yurdunda şu an görev yapıyorum.
Evet hocam, şu anda Erzincan'ın en büyük mezarlıkları Terzi Baba Mezarlığı'ndayız. Çekimimizi buradan gerçekleştiriyoruz. Dünya hayatından ahirete geçen bir köprü, bir durak olan kabir hayatını konuşacağız inşallah. Sorulara başlayalım hocam.
Tabii buyurun.
Hocam her insanın kabir hayatı olur mu? Her insan kabir hayatını yaşar mı?
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Cenab-ı Erhamur Rahimin evvela şu kabristanda yatan her merhum ve merhumeye rahmet eylesin. Burada sağ tarafımda rahmetli Şemsettin Uçar hocam var. Kur'an-ı Kerim hocam. Bahusus ona da Rabbimden özellikle rahmet talep ediyorum. Rabbim cümlesinden razı olsun. Rabbim hepsine gani gani rahmet eylesin. İnsanın sorularınıza başlayacak olursak, Rabbimiz Azze ve Celle Estaizu billah ve lenebluvennekum bi şey'in minel havfi vel cu'i ve naqsin minel envali vel enfusi ve's semerat ve beşşiris sabirin. Bakara suresinde bizlerin hepimizin dünyadayken biraz korkuyla, açlıkla, mallardaki noksanlıklarla, kendi nefsimizle imtihan olunacağımızı ve ölümü başka bir ayet-i cellede Ali İmran suresinde küllü nefsin zâikatül mevt, her canlı ölümü tadacaktır buyurarak şu dünya hayatımızla kabir ve kabir sonrası işte sırattır, haşir, neşir, ondan sonra cennet cehennemle son bulacak hayatımızın bir arasında şu üçlü sacın üç ayağı gibi düşünelim. Bu arada bir imtihan hayatımızın olduğunu bahsediyor ve biz bu hayata iman ettik. İşte ölüm anında kişinin Rabbimiz her canlı ölümü tadacaktır. Ama kişinin gerek kabir, gerekse kabir hayatının sonrasında bu ölüm anı büyük bizlere ipucu vermektedir. Şöyle ki ölüm anında ya bizlere müjdeci melekler ya da korkutucu azap melekler gelecektir. İşte bundan sonra insan ölecek, canını teslim edecek ve birinci merhaleden ikinci merhaleye, yani kabir hayatına girecektir. Bir insan diyelim ki arazide öldü veya da denizde öldü. Yani bu adam, bu böyle insanlara da kabir azabı veya kabir hayatı, kabir azabı diyorum, bunu düzelteyim. Kabir hayatı olacak. Belki sorularınızın içinde çıkacak.
Aslında bağlayabiliriz. Yani boğularak ve yanarak işte cesetini bulamadan insanların da kabir hayatı olur mu diye soralım.
Tabi. Tabi olacak. Bunların yani olmaması diye bir söz konusu yok. Gelelim bedenin ruhla beraber olduğunu söyleyenler, alimler olduğu gibi sadece bunu ruhun da yaşayacağını belirten alimler vardır. Diyelim ki İmam Gazali rahmetullahi aleyh sadece bu işin bedene olacağını söylüyor. Bedenle beraber ruha olacağını söylüyor. Ama bazı alimler ise sadece bunun ruha olduğunu söylüyor.
Evet hocam, sorulara devam edelim. Aslında kabir hayatı nerede yaşanır diye soracaktık ama yani insan öldükten sonra kabir hayatı başlıyor. Yani illa mezara girdiği zaman mı kabir hayatı başlıyor?
Yani bu normal şartlarda ölenler için gömüldükten sonra başlar. Ama işte denizde boğulan insanların ise onlar boğulmakla kabir hayatları başlar.
Başlar. Allah yardım etsin o günümüzde inşallah.
Amin. Amin.
Tabii kabire girdiğimiz zaman sorgu sualimiz olacak.
Evet.
Her insan kabrinde münker nekir melekleri gelir mi? Sorgu sualler neler olur hocam?
Evet, şimdi burada da iki rivayet var. Birincisi peygamberlerin ve çocuklara münker nekir meleklerinin gelmeyeceği, bazı görüşe göre ise bunlara geleceği. Ama bunun haricindeki bütün insanlara münker nekir meleklerinin geleceği hadis-i şeriflerde, birçok hadis-i şerifte varittir, gelecektir.
Hocam sorgu suallerinde aslında çoğu bilinen bir şey ama yine de biz söyleyelim. Neler olacak?
Tabi burada Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şerifiyle burayı açıklayalım. Peygamber aleyhissalatü vesselam münker ve nekir melekleri gelecek. Ona diyecekler ki senin Rabbin kimdir? Ve şu adam için, yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem için ne düşünüyorsun?
Ve dinin nedir soruları sorulacaktır. Bu kişi ise şöyle cevap verecek. Eğer müminse ben Allah'ı Rab olarak tanıdım. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed'i peygamber olarak bildim ve dinim İslam'dır şeklinde cevap verecek. Ama aksi takdirde bu adam münafık veya müşrik ise veya inanmayan bir kişi ise bu sorulara ben dünyadayken bu adamlar tanımam, etmem denecek ve onlar için işte Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin kabir ya cennet bahçelerinden bir bahçe veya cehennem çukurlarından bir çukurdur hadis-i şerifi buradan başlayacaktır.
Kabir azabı var mı? Varsa bu kabir azabını dünyada nasıl gideririz?
Tabii şimdi ilk önce sorunuzun birinci boyutunu alayım.
Nasıl bir yaşantımız olması lazım? Buyurun hocam.
Kabir azabı Kur'an-ı Kerim'de ayetle delillendirilmiştir. Şöyle ki estaizu billah en-nâru yu'radûne aleyhâ gudûven ve aşiyya. Burada Firavun ve onun ali için bu ayeti celle. En-nâru ateş, yu'radûne sunulur. Aleyha o Firavun ve onun ali üzerine guduven ve aşiyya. Sabah akşam onlara arz olunur, sunulur. Ve yevme tegumus sa'a. Saat kıyamet demek. Kıyamet koptuğunda ise edhulu ale firavune ila eşeddil azab denir. Yani Firavun ve alini daha şiddetli bir azaba sokun denilir. Burada iki tane azap var. İşte birincisi o sabah akşam arz olunan, Firavun ve aline sunulan sabah akşamki azap. Bu kabir azabı. Ama ve yevme tegumus sa'a işte ve Arapçada, Türkçe'de olduğu bağlaç olduğu gibi Arapçada da bağlaç manasına gelir. Ve yevme tegumus sa'a, kıyamet koptuktan sonraki bu azap malum cehennem azabıdır. İşte bundan dolayı kabir azabı vardır. Ama kabir azabı cehennem azabına göre nasıldır diye soracak olursanız bu ona göre çok hafif bir azaptır. Çünkü ila eşeddil azab Rabbimiz buyuruyor. Daha şiddetli bir azaba sokun. Bu cehennem azabıdır.
Kabir azabını yani dünyada herkes bir alim dediği gibi, Behlül Dani Hazretleri gibi herkes odununu kendi götürür derler. Biz de kabir azabı var ise bu kabir azabını tabii dünyadan götüreceğiz.
Tabii yani şimdi bakın Alparslan Bey.
Bunun neden olan sebepler nelerdir hocam?
Tabii şimdi buna başta Allah Celle Celaluhu'nun emrine itaat etmediğimiz her şey bize negatif olarak dönecek. Yani malumunuz estaizu billah kiramen katibine ya'lemune ma tef'alun. Sizin yanınızda şerefli iki tane melek var ki, yazıcı melek var ki onlar sizin ne yaptıklarınızı biliyorlar. Bu ayet-i cellenin devamında innel ebrara lefi naim. Muhakkak ki iyi kullar naim cennetlerindedirler. Ve innel fuccara lefi cehim. Facirlere, o dünyadayken Allah'a isyan edenlere gelince onlar da elbette cehennem azabında gireceklerdir diye buyuruluyor. Yani Allah razı olsun, işte konuyu biraz daha açayım. Dinleyicilerimiz bu hususta tam bir vakıf olsunlar. Behlül Dane'ye Halife Harun Reşit soruyor. Diyor ki Behlül diyor neredeydin görünmüyorsun? Cehenneme gitmiştim abi diyor. Ne işin vardı? Ateş almaya gittim. Peki bulabildin mi? Yok. Cehennemde ateş yoktu. Ya sen gerçekten delisin. Cehennemde nasıl ateş olmaz diye sorduklarında Behlül Dane Hazretleri şu ibrete alem olacak bir cevap veriyor. Diyor ki ben de aynısını dedim ama dediler ki bu dünyadan cehenneme herkes kendi ateşini götürür. Yani Rabbimiz ne buyuruyor? Kim zerre miktarı bir hayır yaparsa onun karşılığını, kim zerre miktarı kötülük yaparsa onun cezasını görecek. O yüzden şu dünyada yaptıklarımız aslında bizim kabrimizi de belirliyor, cennetimizi de cehennemimizi de her şeyi belirliyor.
Evet. Hocam bununla bağlantılı olarak
Ha, şunu da ilave edeyim, özür dilerim oraya atladım. Hani dünyadayken yaptığımız, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Buhari Şerif'te geçiyor bu hadis-i şerif. Bir kabristanın yanına gidiyor. Diyor ki yuazzebani ve ma yuazzebani bir şeyin. Bu iki kişi diyor azap olunuyor ama çok büyük bir şeyden dolayı azap olmuyorlar. Birincisi diyor la yestetiru min bevlihi. Bu diyor dünyadayken bevlinden, affedersin idrarından kaçınmazdı. Üzerine idrar sıçratırdı. Diğeri ise diyor nemime yapıyordu. Yani insanlar arasında laf taşıyordu. Ondan sonra Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam elindeki yaş ağacı toprağa soktu. Dedi ki umulur ki bu ağaç burada yaşadığı müddetçe, yani yeşil durduğu müddetçe bunların azabından hafifletilir. Bu nedir? Bu ise dünyadayken bizim akrabayı taallakatımız olsun olmasın, yani ölen kişiye karşı yaptığımız bir şeyden dolayı onun azabının hafifletilmesine dair olan delildir.